Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gamze. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir bitki çayından bahsetmeye geldim. Hazır bu aralar ihtiyacımız varken bunu, bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle göstereyim bu çayı. Belki birçoğunuz hatırladınız. Şöyle de gösterebilirim. Bu çaya e, kimisi atom çayı diyor, kimisi de bomba çayı diye adlandırıyor. Paylaşacağım. Hemen ne işe yaradığından bahsedeyim. E, bir kere boğaz, e, boğaz ağrısına iyi geliyor ve ses tellerini açıyor bu çay. İkincisi bronşite iyi geliyor, gribe iyi geliyor, enerji veriyor, hazımsızlığa iyi geliyor. Badem, bademcik iltihaplarınız varsa onlara çok iyi geliyor. Anne sütünü arttırıcı etkisi var. Bu atom çayının, bomba çayının, artık ne derseniz, hangi ismi kullanmak isterseniz doğal bir ağrı kesicidir. Bunun dışında e, atom çayının zararları ne? Bir de onlardan bahsedeyim. Daha sonra yapım aşamasını hemen geçelim. Atom çayının zararları da e, atom çayında bazı baharatlar bulunduğu için eğer bunun içerisindeki olan baharatlara alerjiniz varsa kullanmamanız gerekiyor. E, yaramayacaktır size. Gün içerisinde iki fincandan fazla tüketmemeniz gerekiyor. Emzirme döneminde olan e, annelerde bir fincanı geçmemesi gerekiyor. Kronik bir rahatsızlığınız varsa veya düzenli olarak kullandığınız bir ilaç varsa doktorunuza danışmadan da içmemeniz gerekiyor. E, şimdi atom çayının nasıl yapıldığından bahsedeyim hemen. Yapılışı çok basit. Ben şöyle alayım. Şöyle bir tane atacağım atom çayından bunun içerisine ve üzerine yüz milim kadar da su ekleyeceğim. Eğer fazlalaştırmak istiyorsanız da miktarını siz ona göre ayarlarsınız. Mesela iki yüz milim e, içmek istiyorsunuzdur. İki tane bundan koyabilirsiniz. Şu şekilde dinlenmesini sağlayacağım. Böyle iki üç dakika dinlendikten sonra bardağıma koyacağım ve içmeye devam edeceğim. Şimdi eğer bu şekilde atom çayını, bomba çayını yani bulamıyorsanız, şu şekilde küpler halinde bulamazsanız da evde nasıl hangi bitkileri koyaraktan yapmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Şöyle bitkilerimi de göstereyim. Bazen ben o şekilde bulamadığımda bu şekilde de yapıyorum. Mesela çubuk tarçın kullanabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Bir tane çubuk tarçın. Daha sonra işte kök zencefil, kök zerdeçal, hibiskus kullanabilirsiniz. Karabiber kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim karabiberi böyle tohum halinde. Ee, daha sonra karanfil kullanabilirsiniz.
Bir de havlucan kullanabilirsiniz. Bunların hepsini hemen böyle kaçar tane koyacağınızdan da bahsedeyim. Eğer böyle küp şeklinde bulamazsanız. Mesela iki tane çubuk tarçın, bir tane kök zencefil, bir tane kök zerdeçal, beş altı yaprak hibiskus, daha sonra işte beş altı tane karanfil, üç tane falan böyle tane karabiber. Bunların hepsini böyle bir küçük bir tenceresin, tencerenin içerisinde boşaltın. Bir litre kadar da üzerine su ekleyin. Onları kaynatın. Kaynadıktan sonra altını kısın. on dakika daha kaynamasına izin verin. Aynen bu şekilde bitkilerle kendiniz birleştirerek elde etmiş olursunuz. Eğer küp şeklinde bulamazsanız. Ben her iki türlü de deniyorum. Her iki türlü de yapıyorum. Kullan. Belki grip olmama gerek yok. Şu an e, canım ne zaman isterse günde bir fincan, bazen iki güne bir tüketiyorum. Çünkü severek kullanıyorum. İçerisindeki baharatlara karşı da bir alerjim olmadığı için severek kullandığım bir çay. Sizlere de önermek istedim. Belki birçoğunuz biliyorsunuz, dediğim gibi bilmeyenlere de en azından e, fayda sağlamış olduk. Yardımcı olmuş olduk. Bugünkü videomun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda yepyeni tariflerle, yepyeni önerilerle tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.